Kadıköy'de dün gece hava mis gibiydi. Bir derbi atmosferi olmasa da Avrupa gecesinde stadyum nefes kesiyordu. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff eşleşmesinin ilk ayağında Fenerbahçe evinde Benfica'yı ağırladı. Kazanmak için sahadaydı ama belirleyici avantajı yakalayamadı. 0-0'lık skorla sahadan ayrıldı. İşte o akşamın perde arkası, maçın ilk düdüğüyle birlikte iki takım sahada temposuz bir oyunun içine girdi. Ancak dayanıklılık ve saha hakimiyeti açısından Fenerbahçe oyunun kontrolünü ele geçirmeye çalıştı. İlk yarı golsüz geçti ama Benfica kalecisi Trubin'in önemli iki kurtarışı maçın kaderini etkiler nitelikteydi. İkinci yarı Fenerbahçe artan baskısıyla oyunda belirleyen taraf oldu. 71. dakikada Benfica'dan Florentino ikinci sarı kartla oyun dışında kaldı. Fener'e avantaj ancak gol gelmedi. Diario AS Daily Sabah. 80. dakikada En-Nesyri'nin kafa golü sevinçle karşılansa da pozisyon offside nedeniyle iptal edildi. Video hakem devreye girdi ve maç 0-0'lık skorla tamamlandı. Bu skorla Benfica deplasmanda golsüz beraberlik alarak tur için avantajlı pozisyona geçti. Fenerbahçe ise galibiyeti kaçırdığını kabul etmek durumunda kaldı. Futbol yorumcuları Okan Buruk'un öğrencilerini saha içi mücadeleden dolayı övdü. Tek eksiğimiz bitiricilikti değerlendirmesini paylaştılar. Öte yandan Mourinho kaybedilen fırsatlara dikkat çekerek bir takım maçları kazanmak ister, biz de öyle yaptık ama olmadı dedi. Sosyal medya ve taraftar tepkisi. Sosyal mecralarda maç skoru heyecan yaratsa da en çok konuşulan olaylar arasında Fenerbahçe'nin üstün oyununa rağmen gol bulamaması yer aldı. Fenerbahçe Benfica etiketleri altında yorumlar patladı. Tur kapısını açtık ama kilidi açamadık ifadeleri dikkat çekti.